Astroloji derslerinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber astrolojide burçların ne olduğunu, ne anlama geldiğini ve çıkış hikayelerini konuşacağız. İlk dersimiz 6 burcu ele alacak. Bunlar Koç'tan Başak'a kadar ilerleyecek. İkinci videomuzda ise geri kalan burçlarımızı ele alacağız. Öncelikle astrolojide temel bilinen bir konuyu ele almak istiyorum. Burç kavramı. Burcunuz aslında sizin güneş burcunuzdur. Mesela Koç burcunda olan bir birey aslında astrolojide güneşi Koç burcunda olan bir birey olarak varsayılır ki sizin Ay burcunuzda vardır, Merkür burcunuzda vardır. Yani siz asla ama asla sadece burcunuz değilsinizdir. Bu yüzden bazen bazı yorumlarda size Koç burcunun bazı şeylerini söylediklerinde ya da siz eğer ki Koç burcu olduğunuzu varsayalım ve Koç burcunun bazı durumlarını söylediler. Siz bunu kabul etmediniz. Bunun sebebi aslında sizin Güneş burcunuzun bu burçta olmasına karşın Ay burcunuzun ya zıttı ya da benzersiz ya da birbirini saçma bulan zıttı açısı gelmiş olacağını söyleyebiliriz. Yani siz sadece burcunuzdan ibaret değilsiniz. Bunu aklınızda tutmanız gerekmekte çünkü bu sizin ilerleyen zamanlarda çok işinize yarayacak. Şimdi Koç burcunu temel olarak tanımlarsak Koç burcu astrolojinin birinci burcudur. Bu kişiyi biz astrolojinin birinci burcu yani bebek burcu olarak sayarız. Bize göre astrolojik bütün ilerleyiş bir evrelemelerden geçer. İlk başta Koç burcuyla başlayan şey Balık burcuyla biter. Burada 12 evrede de biz insanlığı anlamak, kendimizi anlamak, ailemizi anlamak ve yoldaşlarımızı anlamak gibi tabirlerle ilerleriz. Birinci burç olmasından ötürü burada kişimiz kendini anlamaya çalışır. Kendini tanımlamaya ve ben kimim, ne yapıyorum ve neden bunu yapıyorum gibi tabirlerle kendini anlamaya çalışır ve kendini geliştirmeye çalışır. Bu kişilerde adrenalinin çok olmasının sebebi ise kendine güvenleridir. Çünkü kendilerini anlamak ve potansiyellerinin ne kadar yüksek olduğunu görebilmeye çalışırlar. Bu yüzden korkusuzlardır, cesurlardır ve kendilerini anlamakta potansiyel güçleri çok yoğundur. Bu kişiler kendini anlar ve ne anlama geldiğini, ne istediğini çok iyi bilirler. Bunun dışında Boğa burcuna bakarsak, Boğa burcu astrolojide ikinci burçtur ve Koç burcundan sonra gelen birazcık daha büyüme evresidir. Bu kişiler Koç burcunun kendini anlamasıyla beraber Boğa burcunun ise kendini yönetme anlamına gelen altyapıyla ilerler. Bu kişilerde şöyle bir durum vardır. Bu kişiler kendilerinin isteklerini bilirler ve bu istekleri yapmanın mantıklı olup olmayacağını düşünebilirler ve bu potansiyelde kendilerini yönetebilirler. Yani mesela diyelim ki siz mutluluk hormonu salgılayacağınız bir durum oldu ama sizin buna ihtiyacınız yok. Belki de sizin paraya ihtiyacınız var. Siz yani boğa burçları bu parayı seçmekte hiçbir kusur tanımazlar. Çünkü bu kişiler kendini yönetme kısmında çok ama çok ileridedirler. Bu kişilerin sağlam adımları vardır. Yavaş ilerlerler ama tuttuğumu bırakmazlar diyebiliriz. Bunun dışında da aslında boğa burçları yemek ve benzeri tabirlerle, bağımlılıkla birazcık daha ele alınırlar. Kendini yöneten bir insan nasıl bağımlı olabilir derseniz de aslında kendilerini yönetiyorlar. Evet, bunun yanlış olduğunu biliyorlar ama bunu istediklerini de bildikleri için isteklerine birazcık daha ilerlemek istiyorlar. İkizler Burcu'na geçelim. Aslında İkizler Burcu temelde alt yarım kürede olan üçüncü bir burçtur. Bu kişi kendini anlamış, kendini yönetmiş ve şimdi de kendini geliştirmeye çalışır. Bunu yaparken birazcık bencil olabilir. Bu kişi daha çok kendi alanında devam etmeye, insanları kendine göre ilerletmeye çalışır. Kendi alanı vardır ve çok fazla insanla yan yana olmak istemezler. Daha çok kendi alanında kendini de tanışmak ister. İkizlerin de temelde ismiyle beraber ikizler gibi, yani iki farklı bakış açısıyla kendini geliştirmeyi kullandığını söyleyebiliriz. Yani ikizler o kadar kendini geliştirmekle alakalı ki kafasının içindeki sesi bile onunla diyaloğa geçerek kendini geliştirmeye ya da onu daha özelleştirmeye çalışarak yapmaktadır. Bunun dışında Aslan burçlara gelirsek ise Aslan burcunun temel özelliği, ki Aslan burcuna gelmemeliyiz çünkü Yengeç burcunu unutuyoruz. Çok yanlış. Yengeç burcuna gelirsek Aslanımız bir dahaki burçta olacak. Yengeç burcuna gelirsek bu kişi kendini anladıktan, kendini yönettikten ve kendini geliştirdikten sonra daha çok aileyi anlamanın ne olduğunu araştırırlar. Yani bir koç gibi gelip kendini araştırmazlar. Ailenin, birlikteliğin, dostluğun ya da çok yakın samimi ilişkilerin ne olduğunu, beraber hareket etmenin ne olduğunu, duygusal bağların ne olduğunu anlamak anlamına gelir. Şimdi yengeç burçları bunları yaparken şöyle bir durumu var. Bu kişiler çok fazla ama çok fazla bağlanabiliyorlar. Duygusallık oranları çok yüksek ve herkesin bildiği bir manipülasyon yapıları var. Bu kişilerin manipülasyon yapılarının olmasının sebebi temelde aslında ailesini anlaması ve ailesini anladığı için onları yönetmek, yani onların anlayıp onlara karşı bir şeyler yapar, iyi ya da kötü, ve bunun sonucunda onlardan bir şeyler bekler. Yani o kadar sizi iyi biliyor ki sizin ihtiyaçlarınızı biliyor ve onları alıyor ama bunun yanında da sizden bir şeyler istiyor. Ve siz bunu vermediğinizde manipülasyonla alıyorlar. Bu kişilerde çok yoğun bir şekilde anaç yapı bulunmaktadır. Dediğimiz gibi aileci yapı zaten olacaktır diyebiliriz. Daha detaylı açıklamalarını sonraki videolarda yapmayı düşünüyorum. Çünkü hepsi bambaşka kapılar. Mesela ne dedik? İşte Yengeç Burcu dedik. Yengeç Burcu'nun en temel özelliklerinden birisi dostuna biraz peş peş çekebilir. Bu ne demek? Yani dostunu değerinden yüksek bir şekilde bir mevkiye koyabilir. Bunları da yapabilir. Çünkü dediğimiz gibi aileci yapısı var, anıcı var ve bu kişiler birazcık daha duygusal kararlar veriyor. Sosyal toplumda da başkanlıkları birazcık sorgulanıyor. Aslan Burcu'na gelelim. Aslan Burçları aslında ateş elementidir. 5. bölümümüzde burada da aileyi geliştirmek, aileyi yönetmek vardır. Bu kişiler aile saydığı insanları sürekli yönetirler. Kendilerine göre yönetirler. Bunu yap, şunu yap veyahut bir patronvari bir şekilde yönetim sağlarlar. Bu kişilerin hobileri çok gelişmiştir. Hobisel açlıkları hiç yoktur. Her türlü bir ortama gittiğinizde veyahut benzeri bir durumda bir şeyler üretmek, bir şeyler çıkartmak ve güzel anlar yaşamak için her şeyi yapabilirler, oluşturabilirler. Çok iyi bir hobisel gelişimi vardır. Gelişmiştir diyelim. Bunun dışında bakarsak da aslan burçları temelde anlattıklarımın yanında birazcık egoisttir. Bu kişiler egoistliği aslında temelde bir egoist değildir ama tabirlerinde, yani kafalarındaki yapıda şu vardır. Eğer ki inanırsan ve söylersen olur derler. Yani bu kişiler normalde olmadıkları şeyleri söylerler ama inanıp söyledikleri için de olacağını düşünürler veya toplumun böyle olduğuna inanması da iyi olduğunu düşünürler diyebiliriz. Şimdi son elementimiz Başak Burcu'na gelelim. Bu elementimiz 6. evde bulunuyor. Aileyi geliştirmek anlamında vardır. Bu kişiler ailesinde olan bireylere yarış gözüyle bakarlar. Yani ailesindeki bireylere bireylerle kapışırlar. Ve genelde de başarılı ya da başarısız olma ihtimalleri vardır. Çünkü bu kişiler ailesini geliştirmek ve onları anladığı için onları daha ileriye atabilmek için her yolu denerler. Bu kişiler belli başlı şeylerde çok başarılı olurlar. Şeylerde başarılı olurlar. Ne demek istiyorum? Mesela diyelim ki bir satranç oyunu tekil bir oyundur ama bu kişiler bu oyuna girdiyse ya da kafayı kurduysa bu alanı öğrenmek için her yolu denerler. Çok iyi bir araştırma altyapıları vardır. Bu yapıyı kullanarak aslında istediği şeyleri öğrenirler. Onun dışında şöyle diyebiliriz ki Bu kişilerde titizlik, düzen, yapısal bozuntuların olmaması önemlidir. Birazcık da böyle bazı şeylere inanırken bilimselliğe çok daha fazla önem verirler. Çünkü gerçek olmayan bir şeye inanıp zaman kaybı yaşamak istemezler diyebiliriz. Astrolojide burçlar part 1'imiz bu şekildeydi. Bakalım ikinci bölümde nasıl olacak. Tabi bunlar üstünkörü anlattığım şeyler, tamamen hani burçların kendini anlatmadık. Sadece astrolojideki yerlerini ve tanımlarını anlattık. Bakalım ikinci parttan sonra neler olacak. Astrolojiyle kalmanız dileğiyle.